Mars yüzeyinde e, özellikle bazı kraterlerin tabanlarında böyle gözümüze çarpan hani ince, dalgalı desenler var. Lob gibi yapılar da görünüyor. Sanki yamaçtan akmış gibi.
Evet, evet, çok belirgin şekiller onlar.
Bunların sırrı ne olabilir acaba? Bugünkü derinlemesine incelememizde işte Rochester Üniversitesi'nin yüksek çözünürlüklü uydu görüntüleri var. Bir de konuyla ilgili başka değerlendirmeler.
Hı hı.
Bunlara bakarak bu gizemli Mars yüzey şekillerini anlamaya çalışacağız. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz?
Nedir?
İlk bakışta bu yapılar dünyadaki Arktik tundralarda gördüklerimize acayip benziyor. Şaşırtıcı derecede.
Evet, o görsel benzerlik gerçekten çarpıcı. Ama tabii görünüş yanıltıcı olabilir. Yani dünyadaki bu tür yapılar e, solifluksiyon lobları diyoruz biz onlara.
Evet.
Toprağın mevsimsel olarak donup çözülmesiyle oluşuyor. İçindeki suyun etkisiyle yavaşça yamaç aşağı kayıyor. Yani bol miktarda sıvı su içeren bir süreç bu dünyada.
Tamam, dünyada işin içinde bolca su var. Peki Mars'ta durum nasıl farklılaşıyor? Orada da benzer bir mekanizma mı işliyor yoksa başka bir şey mi düşünmemiz lazım? Çünkü Mars çok daha soğuk ve kuru. Onu biliyoruz.
İşte tam da bu nokta, yani Mars'ı anlamak için kilit nokta burası. Mars'ın atmosferi çok ince, sıcaklıklar dondurucu, yüzeyde sıvı suyun öyle uzun süre kalması pek mümkün değil.
Doğru.
Bu yüzden araştırmacılar farklı bir mekanizma öneriyor. Donma ve süblimleşme döngüleri. Yani şey, toprak içindeki buz donuyor ve sonra sıvı hale geçmeden doğrudan buharlaşıyor, süblimleşiyor yani.
Hmm.
Bu defalarca tekrarlanan kuru, donma buharlaşma döngüsü, tıpkı dünyadaki ıslak, donma çözülme gibi toprağı hareket ettirip zamanla belki yüzyıllar belki binlerce yıl içinde bu dalgalı desenleri ve lobları oluşturmuş olabilir. Sıvı suya gerek kalmadan.
Bu inanılmaz. Yani Mars, dünyadaki su bazlı süreçlere çok benzeyen yüzey şekillerini eee, sıvı suya hiç ihtiyaç duymadan sadece buz ve buharla yaratmış olabilir. Bu peki Mars'ın geçmiş iklimi ve suyun rolü hakkındaki düşüncelerimizi nasıl etkiliyor? Belki de geçmişte sandığımız kadar çok sıvı su yoktu yüzeyde, öyle mi?
Kesinlikle bu olasılığı daha ciddiye almamızı sağlıyor. Yani Mars'ın geçmişinde suyun var olduğunu biliyoruz, evet, ama belki de yaygınlığı, süresi, formu düşündüğümüzden farklıydı.
Hı hı.
Bu süblimleşme mekanizması bazı yüzey şekillerini açıklamak için sürekli veya bol miktarda sıvı suya ihtiyacımız olmadığını gösteriyor aslında. Bu da Mars'ın iklim modellerini, jeolojik tarihini yeniden düşünmemizi gerektirebilir.
Bir de şey farkı var, boyut farkı.
Boyut farkı nasıl yani?
Şöyle, Mars'taki bu loblar, dünyadaki benzerlerinden yaklaşık üç kat daha yüksek olabiliyor.
Oo, bayağı fark var.
Evet, bu durum oldukça dikkat çekici. Muhtemel açıklaması ise iki temel faktöre dayanıyor gibi.
Birincisi Mars'ın daha zayıf yerçekimi, İkincisi de regolit dediğimiz o yüzeydeki gevşek malzemenin tanecikleri arasındaki yapışkanlık, yani kohezyon daha güçlü olabilir.
Yani daha az yer çekimi aşağı çekiyor, tanecikler de birbirine daha iyi tutunuyor.
Aynen öyle. Daha zayıf yerçekimi malzemenin aşağı doğru çekilmesini azaltıyor. Tanecikler arasındaki daha güçlü yapışkanlık da onların daha dik yamaçlarda daha yüksek bir şekilde yığılmasını sağlıyor.
Anladım. Yani aynı temel fizik kuralları işliyor ama gezegenin koşulları, işte yer çekimi, malzemenin yapısı sonucu bayağı değiştiriyor.
Bu sadece Mars için değil, genel olarak farklı yerçekiminde tanecikli malzemelerin nasıl aktığını anlamak için de önemli o zaman.
Kesinlikle evrensel prensipler hakkında bize ipuçları veriyor.
Peki bu yapıların astrobiyolojik bir anlamı olabilir mi? Yani yaşam arayışı açısından bize bir şey fısıldıyorlar mı?
Doğrudan yaşam kanıtı sunmuyorlar tabii ama e, dolaylı yoldan önemli olabilirler. Şöyle düşünün, eğer bu şekillerin oluşumu bu donma süblimleşme döngüleriyle ilişkiliyse, bu süreçler sırasında çok kısa süreliğine de olsa buzun eriyip ince bir sıvı su filmi oluşturduğu anlar yaşanmış olabilir.
Evet.
Çok anlık, çok küçük ölçekte.
Hmm, mikro ortamlar gibi mi?
Aynen. Bu dalgalar ve loblar geçmişte bu tür geçici, yaşanabilir mikro nişlerin oluşmuş olabileceği potansiyel yerleri işaret ediyor olabilir. Yani geçmiş yaşam izleri aramak için nereye odaklanmamız gerektiği konusunda bize bir nevi harita sunuyorlar diyebiliriz.
Yani gelecekteki Mars görevleri için burayı kazın işareti gibi bir şey aslında. Hangi kraterlerin daha detaylı incelenmeye değer olduğunu gösteriyorlar.
Tam olarak öyle. Bu yapılar belirli krater tabanlarında yoğunlaştığı için gelecekteki robotik kaşiflerin örnek toplama veya detaylı analiz için nereye yönelmesi gerektiği konusunda değerli ipuçları sunuyor. Mars'ın hem jeolojik hem de potansiyel astrobiyolojik geçmişini anlamak için bu bölgeler kritik olabilir.
Peki hala cevap bekleyen büyük sorular ne o zaman bu konuda? Mesela bu süreçler Mars yüzeyinde günümüzde de devam ediyor mu? Yoksa bunlar milyonlarca yıl öncesinden kalma, hani fosil yapılar mı?
Güzel soru.
Ve acaba Güneş sistemindeki başka buzlu dünyalarda, mesela cüce gezegenlerde veya uydularda da benzer şekiller görebilir miyiz?
Bunlar tam da mevcut araştırmaların ve gelecekteki görevlerin odaklandığı sorular. Mars yüzeyinin ne kadar dinamik olduğunu bugünkü aktivite seviyesini anlamak çok önemli.
Hı hı.
Yüzeydeki değişimleri daha hassas izleyecek yeni nesil yörünge araçları ve belki de bu bölgelere inecek yeni robotik kaşifler bu sorulara yanıt bulmamıza yardımcı olacak. Yani kızıl gezegenin sırlarını çözme yolculuğumuz e, devam ediyor.
O halde dinleyicilerimize son bir düşünce bırakalım. Mars yüzeyindeki bu yavaş, belki binlerce yıla yayılan ve görünüşte kuru olan şekillenme süreçleri, acaba bunlar yüzeyin hemen altında, belki buz katmanlarının daha derinlerinde saklı, çok daha dinamik, hatta belki günümüzde bile yaşam için potansiyel barındıran süreçlerin sadece soluk bir yüzey yansıması olabilir mi? Yani gördüğümüz bu şekiller gezegenin derinliklerindeki potansiyelin sadece görünen ucu mudur sizce? Üzerine düşünmeye değer.